Evet gençler, bugünkü fizik video dersimize hoş geldiniz. Ee, geçen anlattığımız dersten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Sıcaklık birimlerinde kalmıştık. Sıcaklık birimlerinde birimleri öğreneceğiz. Termometre cinslerine bakacağız ve örnek çözüp bu dersi bitireceğiz. Siz bu derste benim tahtanın önümden çekildiğimde ne yapacaksınız? Videoyu durduracaksınız. O noktada not alacaksınız defterinize. Not alıp bu şekilde verimli bir video ders işlemiş olacaksınız. Altını çiziyorum. Not alacaksınız. Derste olduğunuz gibi sınıfta, derste nasılsanız burada da daha fazla gayretli, sınıftan daha fazla gayretli not alarak dersleri dinleyeceksiniz ve iyi bir verim alacaksınız. Sınıfta nasıl ders işliyorsak evde de öyle ders işlemiş olacağız. Şimdi başlayalım. Sıcaklık birimleri. Sıcaklığın uluslararası birimi söylemiştik. Kelvin'di gençler. Bunun yanında Fahrenheit ve Celsius birimleri de var. Bunları da biliyoruz zaten. Biz Celsius'u kullanıyoruz ülke olarak. Şimdi grafiğimize bakalım. Isıtılan ya da soğutulan bir gazın basınç sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Sıcaklığı da bizim e, kullandığımız şekilde derece Celsius olarak vermişler. Bu grafikler eksi değerlere uzatıldığında eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş derece Celsius'ta grafiklerin kesiştiği ve bu sıcaklık değerinin değerinde basıncın aynı zamanda hacminde sıfır olduğu ve eşit olduğu görülür. Bakın, iki tane farklı gazım var. İkisinin basınçları farklı sıcaklıklarda, aynı sıcaklıklarda farklı. Ama eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş yani sıfır Kelvin noktasına geldiğimizde ikisinin basıncı da sıfır. Basınç sıfırsa hacim de sıfır oluyor gençler. Böyle bir durum söz konusu oluyor. Fakat bizim bu noktaya gelmemiz, bu duruma gelmemiz hiçbir zaman mümkün değil. Biz eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş derece Celsius'a yani sıfır Kelvin'e ulaşamayız. Eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş derece Celsius sıcaklık değerine de bu nedenle mutlak sıfır noktası, yani hayatın durduğu nokta, yaşamın durduğu nokta olarak adlandırıyoruz. Burada durduruyorsunuz, not alıyorsunuz, diğer sayfaya geçiyoruz. Mutlak sıfır noktası sıfır, sıfır Kelvin olarak alınmıştır. Bu sıcaklık değerinin altında bir sıcaklık değeri olamaz. Çünkü neden? Mutlak sıfırın altını hiçbir şekilde göremeyiz. Eksi iki yüz yetmiş üç Celsius derece sıcaklık değeri sıfır Kelvin'e eşit olduğundan Kelvin derece ile Celsius derece sıcaklıkları birimleri arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkide Kelvin derece, bakın Kelvin e, sıcaklık derece Celsius artı iki yüz yetmiş üç ile ifade edilir. Derece Celsius'ta iki yüz yetmiş üçü toplarsak Kelvin sıcaklığını ya da Kelvin sıcaklığından iki yüz yetmiş üçü çıkarırsak Celsius sıcaklığını buluruz gençler. Bakın burada bir grafiğimiz var. Bu grafikte şunu anlıyoruz. Eksi iki yüz yetmiş üç derece Celsius sıfır Kelvin'e eşitken iki yüz yetmiş üç Kelvin sıfır derece Celsius'a eşitmiş. Aralarında sıcaklık artışında hiçbir farkın olmadığını görüyoruz. Yani bir derece Kelvin'de artıyorsa bir derece de Celsius'ta artmış. Şimdi bununla alakalı az önce gördüğümüz birim değişimiyle alakalı bir örnek çözelim hemen. Birim sıcaklığı otuz yedi derece Celsius, bir cismin sıcaklığı otuz yedi derece Celsius'tur. Bu sıcaklığın değeri kaç Kelvin'dir diyor. Neydi? Kelvin sıcaklık, hatta direkt Kelvin'i alalım. Celsius derece artı iki yüz yetmiş üçtü. Ne yapacağız? Kelvin eşittir otuz yedi derece Celsius artı iki yüz yetmiş üçten ne olacak? üç yüz on olarak karşımıza çıkacak. Geçelim. Sıcaklığı on derece Celsius olan bir cismi ısıtılarak sıcaklığı iki katına çıkarabiliyormuşuz. Bu durumda cismin sıcaklığı kaç derece Celsius olur diyor. Bakın sıcaklık iki katına çıkıyor ya da yarıya düşürülüyor derse burada işlemi direkt olarak Kelvin'den yapmam gerekecek. Çünkü e, bilim dili, bilimde araştırma yapılırken Kelvin üzerinden yapılıyor. Kelvin'de iki katına çıkaracağım. Sonra Celsius'a çevireceğim. Ne olacak? Bu sıcaklık Kelvin eşittir on Celsius artı iki yüz yetmiş üçten buradaki Kelvin değerim iki yüz seksen üç olarak karşıma çıkacak. iki yüz seksen üç Kelvin'i de ne yapacağım? İki katına çıkaracağım. İki katına çıkardığımda sıcaklığı iki katına çıkarıyorum ya. Ne olacak Kelvin olarak sıcaklığım? beş yüz altmış altı. beş yüz altmış altı Kelvin olarak karşıma çıktı. İki katına çıkardım. Ne yapacağım? Ben de yine derece Celsius istiyor. Derece Celsius'a çevireceğim. Neydi? Kelvin değer eşittir Celsius derece artı iki yüz yetmiş üçtü. E beş yüz altmış altı eşittir Celsius artı iki yüz yetmiş üçten ne yaparım? beş yüz altmış altı eksi iki yüz yetmiş üç yaparım. O da derece Celsius'umu verir. Çıkarırsam üç yüz altmış altı, üç yüz doksan altı, iki yüz doksan altı Derece Celsius eşittir iki yüz doksan üç olarak karşıma çıkar. Bakın sadece basit toplama çıkarma işlemleriyle Kelvin ve Celsius arasındaki bağıntıyı hesaplayabiliyorum. Geçelim. X, Y, Z cisimlerinin sıcaklıkları değişik termometrelerde sırasıyla eksi on, eksi on Kelvin, eksi on derece Celsius ve yüz Kelvin olarak ölçülmüştür. Bu ölçümlerden hangileri kesinlikle hatalıdır? Bakın Kelvin'de sıfır Kelvin'den aşağısı yoktur. Ya da Celsius'ta işte eksi iki yüz yetmiş üçten aşağısı yoktur. Ama işte yüz Kelvin ölçümü yapabilirim. Ne olacak? Burada gördüğüm yanlış değer burası. Eksi on Kelvin diye bir değerle karşılaşmayacağım. Bu nedenle eksi on Kelvin'de hatalı ölçüm yapılmıştır diyeceğim. X, Y, Z cisimlerinin ilk ve son sıcaklıkları verilmiştir. Bu cisimlerden hangilerinin sıcaklığı iki katına çıkarılmıştır? Şöyle videoyu uzatmamak adına ben biraz hızlı işlemler yapacağım. İlk sıcaklık diyor X'in yüzmüş iki yüze çıkmış. Derece Celsius'ta iki katına artması bizim sıcaklığın iki katına çıktığı anlamına geliyor mu bizim hesabımızda? Hayır, Kelvin'e dönüşmesi lazım. Bu nedenle burada iki katına çıkma söz konusu değil. yüz Kelvin'den iki yüz Kelvin'e çıkmış. İki kat artış var mı Kelvin'de? Var. O zaman burada iki kat artış söz konusu. yirmi yedi derece Celsius'tan altı yüz Kelvin'e çıkmış. Hemen şunu Kelvin'e çevireyim. Ne yapacağım? yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üç yapacağım. Sonucum üç yüz çıkacak. Yani bu üç yüz Kelvin'miş. üç yüz Kelvin altı yüz Kelvin'e çıkmış. İki katına çıkmış mı? Evet. O zaman Y ve Z cisimlerinin sıcaklıkları iki katına çıkarılmıştır diyeceğim. Geçiyorum. Şimdi termometrelerimize bakalım. Günlük hayatta kullandığımız üç e, çeşit ölçüm birimi olan e, termometrem var. Herhangi bir dördüncü termometreyi de üretirsem bunlar arasında dönüşümler, hesaplamalar yapacağım. Celsius termometresinde suyun donma sıcaklığı sıfır derece Celsius, kaynama sıcaklığı ise yüz derece Celsius olarak belirlenmiştir gençler. Fahrenheit termometresinde ise suyun donma sıcaklığı otuz iki Fahrenheit, kaynama sıcaklığı da iki yüz on iki Fahrenheit olarak alınmıştır. Kelvin'de ise bakın Kelvin ile Celsius biraz birbirine yakın. Ee, sıfır derece Celsius iki yüz yetmiş üç Kelvin'e denk geldiği için suyun donma noktası iki yüz yetmiş üç Kelvin olarak alınıyor. Ee, kaynama sıcaklığı ise yüzde ise yüz eklersem üç yüz yetmiş üç Kelvin olarak da kaynama sıcaklığı alınıyor. Hemen şurada termometrelerime bakayım. Bakın burada Herhangi bir X termometrem var. X'te donma alıyorum, X'te kaynama alıyorum. Celsius'ta sıfır derece Celsius donma noktası, yüz derece Celsius kaynama noktası. Arada yüz birimlik bir sıcaklık değişimini görebiliyorum. Fahrenheit'ta otuz iki Fahrenheit donma, iki yüz on iki Fahrenheit'ta kaynama noktası. Arada birbirini çıkarırsam yüz seksen birimlik bir sıcaklık değişimini ölçme hassasiyeti görüyorum. Kelvin'de ise bakın yine iki yüz yetmiş üçten üç yüz yetmiş üçe, burası donma, burası kaynama noktası. Suyla alakalı bu durum. yüz birimlik bir değişim var. Aralarda hassasiyet farkı var. Fahrenheit termometresi daha fazla bölümden oluştuğu için daha hassas diye adlandırabilirim. Bundan da şimdi hemen bahsedelim. Bu termometreler arasında da bir dönüşüm var. Yani, e, işte Kelvin'i Fahrenheit'a, Fahrenheit'ı Celsius'a çevirmek istersem bu işte sıfırdan işte yüze çıkıyor. yüz arasında yüz bölüm var. otuz ikiden işte iki yüz on ikiye çıkıyor. iki yüz yetmiş üçten üç yüz yetmiş üçe çıkıyor. Arada bir dönüşüm söz konusu. Ee, işte gittim bir ülkeye, benim sıcaklık değerim Celsius olarak ölçülüyor ama o ülkede Fahrenheit var. Bunu dönüştürebilmem gerekiyor. Nasıl dönüştürüyorum? Bakın herhangi bir X termometresi ürettiğimde X termometresinden aldığım ölçüm değeri eksi oradaki donma noktası, termometrenin donma noktası, suyun donma noktasından bahsediyorum, termometrenin ölçtüğü değeri, termometredeki kaynama noktasından donma noktasını çıkarıp bölme oranım, bakın X'teki e, termometrede aldığım değerden donma noktasını çıkarıyorum. Daha sonra onu da kaynamayla donma noktası arasındaki e, birime böl-, bölersem Celsius bölü yüz, Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen, Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz değerlerini birbirlerine eşitlemiş olurum. Yani burada her zaman bir birimi hedeflemiş oluyorum. Bu şekilde bütün termometrelerin bir birimlik durumlarını hesaplayabiliyorum. Örneklerle zaten bunu çoğaltacağız. Bu durumda baktığımızda bir derece sıcaklık değeri Kelvin ölçekli termometrelerde bir Kelvin değerine, Fahrenheit ölçekli değerlerde ise bir nokta sekiz Fahrenheit'a denk geliyor. Bu ne demek? Kelvin ve Celsius termometrelerinde eşit bir bir derecelik değişim Fahrenheit'te bir nokta sekize denk gelmesi demek. Fahrenheit termometresinin daha hassas ölçümleri yapabildiği anlamına geliyor. Şimdi bir örnek çözerek durumu pekiştirelim. yirmi beş derece Celsius sıcaklık kaç Fahrenheit'tir diyor. Neydi? Hemen hatırlayayım. De-, Celsius derece bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksendi. Celsius gördüğüm yere hemen yirmi beş yazarım. yirmi beş bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen.
Sadeleştirdim, bir bölü dört. Yani aşağısı yukarının dört katıymış. yüz sekseni dörde bölersem kırk beş çıkar. Yani Fahrenheit eksi otuz iki kırk beşe eşitmiş. Hemen bunu karşı tarafa atarım. Fahrenheit derecem kırk beş artı otuz ikiden yetmiş yedi derece olarak karşıma çıkar. Geçiyorum. Kelvin termometresi ile iki yüz doksan sekiz Kelvin ölçülen bir sıcaklık değeri Fahrenheit termometresi ile kaç Fahrenheit olarak ölçülür? Formülüm aklıma gelsin. Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksende. Ne yaparım? Kelvin derecem iki yüz doksan sekizmiş. iki yüz doksan sekiz eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. Ne yapar şurası? Şurası yirmi beş yapar. yirmi beş bölü yüz de bir bölü dört yapar. O da neye eşitmiş bir bölü dördüm? Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen. Bakın bir önceki soruda da bir bölü dört oranı çıkmıştı. O yüzden işlem tekrarı yapmıyorum. Normalde ne olur? İçler dışlar çarpımı yaparım. dört Fahrenheit eksi yüz yirmi sekiz eşittir yüz seksen olur. Buradan da gerekli işlemleri yaparsam Fahrenheit'ım yine aynı önceki sorudaki gibi yetmiş yedi derece olarak karşıma çıkar gençler. Geçiyorum. Bir X termometresinde suyun donma sıcaklığı yüz yirmi, kaynama sıcaklığı ise iki yüz yirmi derece X olarak işaretlenmiştir. Hava sıcaklığının yirmi beş derece Celsius olduğu bir ortamda X termometresi kaç derece X olarak gösterir? Hemen formülümü hatırlayayım. X derecesi eksi X donma bölü X kaynama eksi X donma eşittir derece Celsius bölü yüzdü. Ne yaparım? Hemen bildiklerimi yazarım. X derecesini bilmek istiyorum. Bana onu soruyor çünkü. Ne yapacağım? Donma noktasını çıkaracağım. Donma noktası neresiymiş? yüz yirmiymiş. Bölü iki yüz yirmi eksi yüz yirmi eşittir Celsius yirmi beşmiş. yirmi beş bölü yüz. Yine sadeleştirdim. Hemen bir bölü dört karşıma çıktı. X eksi yüz yirmi bölü ne yapar? iki yüz yirmiden yüz yirmi çıkarırsam yüz kalır. Hatta şu sadeleştirmeyi yapmayayım ki işimi şu şekilde kolaylaştırayım. Vazgeçelim sadeleştirmeden. Yirmi beş bölü yüze eşitmiş.
X eksi yüz yirmi yirmi beşe eşitmiş. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Hiçbir işlem yapmadan. O zaman x eksi yüz yirmi eşittir yüz yirmi eşittir yirmi beş dersem yüz yirmi buraya geçer artı olarak x eşittir yüz yirmi artı yüz yirmi beşten yüz kırk beş derece olarak karşıma çıkar gençler diyorum. Bu noktada dondurup defterinize çözümü anladığınız gibi yazıyorsunuz. Celsius ve Fahrenheit termometreleri bir ortamda aynı değeri gösteriyor. Buna göre ortamdaki sıcaklık değeri kaç derece Celsius'tur diyor. Neydi? Celsius bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksendi değil mi? Bakın ikisi de aynı değeri gösterdiğine göre ben ikisinin de Celsius Fahrenheit yerlerine x koyarsam bu işi çözerim. X bölü yüz eşittir x eksi otuz iki bölü yüz seksen. Çünkü aynıymış. Şurada şu sıfırları bir elerim önce. Daha sonra bir de sadeleştirme yapayım. ikiye bölersem beş, ikiye bölersem dokuz. Sonra içler dışlar çarpımına kalır iş. dokuz x eşittir beş x eksi beş kere otuz iki yüz elli, yüz altmış yapar. yüz altmış. Ne yapar burada? beş x'i bu tarafa atarım. Eksi olarak geçer. Burada dört x eşittir eksi yüz altmış kalır. Buradan x'im de iki tarafı dörde bölersem bölü dört bölü dört yaparsam x'im eksi kırk derece olarak karşıma gelir. Bu da ne demektir? Artık bundan sonra bir soruyla karşılaştığınızda Celsius ve Fahrenheit'in aynı dereceyi ölçtüğü değer eksi kırk derecedir. Bu sabittir ve değişmez. Geçiyorum. K L M termometrelerinin içindeki sıvıların donma, kaynama sıcaklıkları verilmiştir. Bakıyorum bu termometrelerden hangileri sıfır derece Celsius e, sıcaklığı ölçebilir diyor. Şuna bakıyorum. Aralığında sıfır derece var mı? sıfır derece var mı? Bakalım. Eksi yüz yirmi, eksi otuz. sıfır derece burada kaldı. Aralıkta yok. Bu ölçemez. Eksi kırk, seksen. sıfır derece tam sıfır derece Celsius burada kaldı. Bu ölçebilir. on ile yüz yirmi. Bakın bu tarafta kaldı sıfır derece Celsius. Bu da ölçemez. Hangisi ölçebiliyor? Yalnız L termometresi benim sıfır derece Celsius sıcaklığımı ölçebiliyor gençler. Bu soru e, matematikte eğimle, yani grafikteki eğimle çözüldüğü için biraz sizi e, Bir şekilde matematiksel işlemin daha fazla yapmanıza getirecek. O yüzden ben hızlı bir şekilde çözeceğim. X Y termometrelerin gösterdiği sıcaklık değerinin birbirine göre değişimini gösteren grafik buradaymış. Buna göre X termometresinin otuz iki e, derece Y olarak gösterdiği sıcaklık değerini X termometresi kaç derece Y olarak gösterir? Bakın, Y'de sekiz göstermiş, X'de on iki göstermiş. Bu ikisinin normalde toplamı olacak ama x eksi on iki olduğu için bir olarak karşıma çıkar. Burada y'yi sıfır verdiğimde x eksi on iki oluyor. X'e eksi on iki verdiğimde y sekiz oluyor. Bu eşitlemeyi yaptığımda ne yapacağım? otuz iki y, yani y'ye otuz iki yazarsam otuz iki bölü sekiz eksi x bölü on iki bire eşitmiş. otuz iki ile sekizi sadeleştiririm dört. dörtten bir sayı çıkmış, cevap bir kalmış. Kaç olur o da? biri bu tarafa, x'i bu tarafa attığımda üç eşittir x bölü on iki, içler dışlar yaparsam otuz altı eşittir x olarak karşıma çıkar. Yani x derecem otuz altı dereceymiş. Gençler, dersimiz yani soru çözümlerimiz burada bitiyor. Bir sonraki videoda ısı sahasıyla, öz ısı konusuyla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.